Malatya'nın kağıt kebabı, kayısısı, pestili İstanbullularla buluştu. Kağıthane'de düzenlenen festivalde memleket özlemi giderildi.
Kağıt kebabı, lahmacun, içli köfte, kayısı Malatya İstanbul'a taşındı. Kağıthane Belediyesi tarafından 6. Malatya Günleri düzenlendi. Buluşmada Malatya'nın yöresel lezzetleri tanıtıldı.
Kağıt kebabımız meşhur, bizim Malatya'da Osmanlı döneminden gelen bir lezzettir bizim için. Bunun içerisinde dana kuşbaşı eti bulunmaktadır. Biz bunu yaklaşık 3 saat boyunca fırında tereyağı ve arpacık soğanlar eşliğinde pişiriyoruz.
Malatya lezzetleri deyince lahmacun ve içli köfte olmazsa olmaz. Hemen yapılışını soralım. İçli köftenin yapılışı Malatya'da nasıl oluyor?
Malatya'da nasıl oluyor? Biz haşlama yaparız genellikle. Analı kızlımız vardır, haşlama vardır. Bizim onunla bunu kızartmayla bunun hamuru farklıdır. Sada un koruk, bulgurlu un.
Malatya günlerine yemek yemeye giden de vardı, memleket hasreti gidermek isteyen de.
Memleketimin özlemini gidermek için geldim. Alışveriş etmek için geldim.
Bugün Malatya gününe denk geldik. Çok güzel, bayağı şenlik yeri gibi her yer. Ve sağ olsun herkese cömert davranıyor. Hep bir şeyler ikram ediyorlar. Yani kaçırmak istemeyen kesinlikle gelebilir. Gayet bayağı göz şenliği de var.
Malatya deyince aklımıza kayısı geliyor, kayısı burger geliyor. Kayısının içerisine çekirdeği koyuyoruz, kayısı burger yapıyoruz.
6. Malatya Günleri 8 Aralık'a kadar açık olacak.
Kısa bir araya gidelim. Saat başında yeniden karşınızda olacağız.